Onun adı Pablo Escobar. Bir zamanlar dünya kokain ticaretinin yüzde seksenini kontrol eden adam. Serveti milyar dolarlara ulaştı. Kolombiya devletine kafa tuttu. Halkına ev yaptı ama aynı zamanda binlerce kişinin ölümünden sorumluydu. Bu videoda Escobar'ın doğumundan ölümüne uzanan karanlık yolculuğunu anlatmaya çalışacağız. Pablo Escobar bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Kolombiya'nın kasabasında doğdu. Ailesi oldukça yoksuldu ve Pablo fakir bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmişti. Babası çiftçilikle uğraşıyor, annesi ise öğretmendi. Çocukluğu Kolombiya'nın kırsal alanlarında yoksulluk ve zorluklar içinde geçti. Escobar'ın hayatındaki ilk dersleri işte bu şartlar altında şekillendi. Genç yaşta hayatta kalabilmek ve daha fazlasını elde edebilmek için suç dünyasına adım attı. İlk suçlarını küçük yaşlarda araba çalmak ve sahte diplomalar satmak gibi küçük işlerle yapmaya başladı. Ancak zamanla suç dünyasında yükseldi. Kolombiya'nın büyük şehirlerine gidip orada daha büyük işlere girmeye başardı. Bu dönemde kokain henüz yaygınlaşmamıştı. Ama Escobar'ın hedefi her zaman büyüktü. Sadece hayatta kalmak değil, gücün zirvesine ulaşmak istiyordu.